Nereden başlayacağını bilemeyenler için. Aslında ilk yapmanız gereken uyumak. Uyuyun. Onların size yaptırmaya çalıştığı şey uyandırmak değil, uyutmamak. O yüzden ilk yapmanız gereken şey uyumak. Güzel bir uyku çekmek. Nevresiminizi, yorganınızı, yastığınızı ve yatağınızı düzenli bir şekilde ayarlayıp yatmadan önce otuz dakika odayı havalandırıp bir on dakika egzersiz yaptıktan sonra uyumak. Güzel bir rüya ya da düş görmek için uyumak. Dişlerinizi fırçalayıp saat sekizden sonra hiçbir şey yemeyip düzenli bir uykuya geçmek için kafanızı programlayıp saat kaçta yatacağınızı düşünmek için uyumak. Uyuduktan sonra. Öncelikle uyumadan bütün wireless'ı kapatın. Telefonunuzu uçak moduna alın ve elektrikleri odadaki kesin. Bunun için özel üçlü prizler var. Elektriği kırmızı bir ışık vasıtasıyla kapatıp tüm hatları kapatabiliyorsunuz. Bilgisayarlar, televizyonlar, laptop ya da şarj aletleri hepsini kapatın. Odaya yeteri kadar oksijen girdikten ve wireless da kapalı olduktan sonra uyku için hazırsınız. Sabah kaçta uyuyacağınızı düşünün. Şöyle bir beş altı saniye ve ondan sonra rahat bir şekilde yatın. Yastık çok önemli. Alçak ya da yüksek, ona siz karar verin. Ama unutmayın, düzgün bir uyku nereden başlayacağınıza karar vermede en önemli etkendir. Ve uyuduktan sonra bir hayaliniz olsun. Issız bir adada bir barınak inşa edebilirsiniz. Yahut bir kalede kılıç, kalkan, mızrak antrenmanı yapabilirsiniz. Bir bahçede bir ürün yetiştirebilirsiniz. Domates, biber, yeşil fasulye. Ya da hayaliniz neyse. Gemi yönetmek, araba sürmek vesaire. Ben ıssız adada baraka inşaatıyla e, devam edeceğim. Diğer düşünceler de olabilir. Öncelikle bir yer düşünün. Yere kazıklar çaktığınızı, kafanıza göre bir mimari oluşturduğunuzu, ev yapmaya çalıştığınızı ve buraya su, altyapı ve e, bazı e, imkanlar getirdiğinizi, kalas taşıdığınızı, taş taşıdığınızı düşünün. Yani bir barınak yapacaksınız. Bu barınağı da yaparken uykuya dalarsınız. Sabah erkenden kalktığınızda yapacaklarınız öyle şahane bir şekilde gelişecek ki.
İnanın bana, düzenli bir uyku bir insanın e, enerjisini yüzde elli oranında etkiler. Zihnini açar ve ne yapacağı konusunda yardımcı olur. Uyku işini hallettikten sonraki sabah sizin dinlenmiş olarak uyanmanız, ki özellikle sırt ağrıları oluşan kişiler için söylüyorum, yatmadan önce cep telefonu, bilgisayar ve yemek yemek, altını çiziyorum. Yemek yemek, çerez, meyve vesaire. Bunları tüketmek sizi gerçekten sabah zor durumda bırakır. Ve inanın bana, yemek yiyip yattıktan sonra ağzınızda çok kesif bir koku olur. Uyandığınızda ilk yapmanız gereken şey vücudunuza hafif bir jimnastik yaptırarak ve pencereyi açıp tekrardan odayı havalandırarak günü hazırlamak olmalı. Dişinizi fırçalamanız, yüzünüze veya elinize ya da ayağınıza su veya işte daha e, keskin manasıyla anlatabilecek olursam soğuk suyla e, sabun, krem veya herhangi bir temizleyiciyle temizledikten sonra kendinize gelip özellikle sabahları saçınızı tarayın. Bu size çok iyi gelecektir. Dişlerinizi fırçalamanız kadar elzem bir şeydir saçınızı taramak. Ve saçınızı taradıktan sonra şöyle aynada bir kendinize şöyle bir bakın. Ve bir nefes alın. Gerçekten uyandığınızı hissedeceksiniz. Çünkü insanlar size hep uyanın diyor. Ama uyanık kalmaya çalışmanızı sağlıyor. Uyanık kalmaya çalıştıktan sonraki sıkıntı ne biliyor musunuz? Uyuyamadığınız için devamlı sinirlerinizin bozulması. Sabah kalktığınızda ilk yapacağınız iş yemek yemek olmasın. Mümkünse biraz vakit geçsin. Vakit geçtikten sonra yemeğinizi, suyunuzu, kahvaltınızı yapın. Yani uyanır uyanmaz yemek yemeyin. Bir vaktin geçmesini bekleyin. Bu size olağanüstü derecede ilham verecektir. Aslına bakacak olursanız uykuyla ilgili temel sorun yatağın kendisi, ışıklar ya da düşünceler değildir. Hatta stres bile değildir. Bir yerden sonra sizin konsantrasyonunuzun oluşması çok önemlidir. Ne dediğimi anlayamayanlar için şunu söyleyeyim. Güzel bir rüya gördükten sonra sabah iyi bir şeyler yapmak için kendinizde ilham bulacaksınız. Hevesleneceksiniz. Harekete geçeceksiniz. Yaptığınız şey ne olursa olsun. Nereden başlayacağımı bilemiyorum diyenler için. Nereden başlayacaksın biliyor musun? Uyuyarak. Çünkü uykuyla başlar. Herkes ilhamını uykuda, o rahatlık anında alır. Ve gerçekten insanların kendisini şarj etmesi için en uygun nokta uykudur. İnsanlar uykularında sayıklar. İnsanlar uykularında icatları bulur. Ve insanlar uykularında hayatlarını şekillendirir.
Bir deyiş vardır. Çok güzel bir rüya gördüğünüzde ve uyandığınızda acaba uyuyor musunuz, uyandınız mı anlayamadığınız zamanlar olmuştur. İşte bu nedenden dolayı güzel bir rüya hayatta da güzel bir e, konum almak için, başlangıç yapmak için ideal noktanızdır. Tamam, bu nokta çok güzel ama hani bizim için önemli olan ne uyurken? Kimsenin Faraday kafesi yapamayacağını düşünerek anlatıyorum. Bazı seslerin, bazı gürültülerin, ışıkların ve yan etkilerin sizi etkilemesine izin vermeyip bir konfor alanı sunarsanız illaki erken yatmanıza ya da geç kalkmanıza da gerek yok. Ya da erken kalkmanıza da gerek yok. Zaten vücudunuz uyanacak kendi kendine. Tamam, saati ayarlayalım. Saat altı buçuğa. Ben genelde yedi yirmiye ayarlarım. altı buçuk veya yedi yirmiye ayarladınız. yedi yirmi veya altı buçuğa ayarladıktan sonra telefon çalmadan uyanacağınızı göreceksiniz. Ben yarın yedi onda, yedi yirmide ya da altı buçukta uyanacağım dediğinizde vücut kendisini ona göre ayarlıyor. Bu gerçekten de dehşete düştüğüm bir andı. Çünkü insanların söylediğinin aksine bunun böyle olduğunu uygulayarak gördüm. Her insanın hayatı farklıdır. Herkesin bakış açısı farklıdır. Ama herkesin şarj olma durumu aynıdır. Uyku. Peki nasıl uyuyacağız? Anlattım. Herkes kendi yöntemini belirleyebilir. Ama bana nereden başlayacağımla ilgili bir soru soracak olsaydınız ilk önce bir tercih yapmanız gerektiğini söylerdim. Ama insanların çoğu kararsız. Ve bu kararsız insanların içerisinde ne yapması gerektiğini söyleyen insanlar aslında onların daha da çok kafasını karıştırıyor. İnsanlara verdikleri tavsiyeler insanları daha çok için, işin içinden çıkılmaz hale getiriyor. Açıkçası basitleşmek en kaba tabiriyle en iyi tavsiyedir. Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım, ya, ya nasıl bir yatırım? Nasıl bir yatırım? Buna siz karar vereceksiniz. Bence en güzel yatırım tavsiyesi, ki yatırım tavsiyesi değildir, iyi uykudur. Eğer iyi bir uykuya sahip olursanız yaşam enerjinizi de düzgün bir şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızla diyaloğunuza da yansır. Bir iki ufak tane tüyo verdim zannediyorsunuz. Hayır. Tüyo falan vermedim. Söylemek istediğim şu. O kadar çok şey katmışız ki uykumuzun içine. Kimi televizyon açık uyuyor. Kimi kulağında kulaklıkla uyuyor. Kimi laptopun yanında uyuyor. Kimi telefonunu şarja bağlayıp uyuyor. Arkadaşlar, Basit bir uyku sizi gerçekten yüzlerce, onlarca, milyonlarca insanın önüne geçirir. Ve bana bir soru sorduğunuzda ilk verebileceğim cevap, nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, ki bu galiba altıncı tekrar oldu bu video içerisinde, uyuyun arkadaşlar. Sizi uyutmak istemeyen insanlara inat. Uyuyun. Kendinizce ne istediğinizi de kafanızda tahayyül ettikten sonra uyuyun. Ne istediğinizi düşünün ve uyuyun. Güzel uyku harekete geçirir. Ve gerçekten bunu söylemeden edemeyeceğim. Güzel bir uyku bir saat, iki saat, üç saat ne olursa olsun kaliteli olanla boy ölçüşemez. Uyku kalitesi insanın kalitesini ortaya çıkarır. Kısacası. İyi uykular.